Yepyeni nakışlı nevresim takımlarını hazırladık. İstanbul'un ceyizi farkıyla ben Melek 0501 359 29 88'den sipariş verebilirsiniz. Gördüğünüz gibi nevresimin ağzı boydan boya dantelli, kendisi desenli bir nevresim. İki tane yastığı var. Yastıklar da yine dantelli ve düz renk bir çarşafı var. Bakın size hızlıca bunun renklerini göstereyim. Şöyle de çarşafını koyayım. Bu şekilde moru, pudra rengi, gül kurusu. İstediğinizi sipariş verebilirsiniz. WhatsApp'tan yazabilirsiniz. Petrol mavisi, açık pudrası, çok beğenilen sütlü kahvesi. Bakın çok hoş bir deseni var. Farklı desende başka bir gül kurusu. Yine açık pudranın farklı bir deseni. İstediğinizi WhatsApp'tan sipariş oluşturabilirsiniz. Gördüğünüz gibi el işi dantelle hazırladığımız, pamuklu kumaşlara yaptığımız çok güzel nevresim takımları. Şöyle 0501 359 29 88'den sipariş oluşturabilirsiniz. Dünyanın her yerine kargomuz vardır.